Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Ondan sonra geçelim videomuza. Feyzullah Doğan Kurnaz, Mahir Azizov, Caner Çelik, Yıldırım Alkan, Big Boss, Kuşçu Kerem, Özlem Engin, Doğukan Koç, Kavusmen, Ali Bekir, Hasan Kaplan, Abdullah Göktürk. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıyetten Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip edersen 10 numara olur. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Hadi geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir köpek bulduk. Şu an sahibini arıyoruz. Şöyle köpeği bir göstereyim sizlere.
Sosyal medyaya mı atacağım?
Ben YouTube zaten kanal işletiyorum ya.
He, he. Abi sen sahibini sahip.
Böyle sahipsiz köpekleri falan böyle buluyoruz.
He. Sahibi çok. Çok tatlı bir hayvan ya.
Çok güzel ya. Biraz önce burada böyle gördük.
Gel dur, usludur, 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 bak usludur.
Abimiz belki sahiplenir onu.
Oğlum usludur lan. Usludur, usludur.
Dedik bir videosunu falan çekelim.
Usludur. Çok, çok uslu bir hayvan ya.
Çok güzeldir ama ha.
Dur, dur.
Yara almış baksana ona.
Aa, burasında yara var ya.
Baksana ona.
Dur.
Belli ki yara almış.
Dur, kaldır kafanı. Kaldır. Kaldır oğlum, kaldır. Kaldır, kaldır. Kaldır. Bak Ercan bir tane tüy vermiyor ha.
Zaten şu an kıştır ya. Tüyleri müyleri dökülmez. Eğer alabiliyorsan al onu ya.
Vallahi götüreceğim ya.
Ha şurada iyi parkta falan belki buluruz.
He? Gel, gel hadi gel.
Dışarıda yapamaz bir de bu tip köpekler.
Hadi gel, gel hadi gel. Gel. Gel hadi.
Çok güzel ya maşallah.
Dur, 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 gel.
Aynısından bende var biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi aynısından.
Hadi dur.
Ama benimki biraz daha iri. Hayvan çok tatlı ama gerçekten şekli mekline baksana.
Erkek mi? He, ya ya. Hantalı bir hayvan ha.
10 numara duruyor. Çok güzel. Bunlar bir de çok pahalıdır.
Hantaldır ama. He.
Ne diyorlar bunların cinsine ben cins?
Ne ya? Çin aslanı.
Çin aslanı mı?
Hı hı.
Çin aslanı değil mi? Aynen baksana şuna.
Hadi hadi.
Karizması marizması 10 numara.
Hadi gel. Hadi gel.
Gider ama hakka gelmez o.
Hadi gel. Gel gel. Oğlum gel.
Gelmez onu yakala yakala.
Hadi gel gidiyoruz hadi gel. Gel.
Yakala bir şey boynuna tak.
Hadi gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum gel. Gel. Gel.
Yakala boynuna tak. Boynuna ipi tak öyle götür. Yoksa başka türlü götüremez.
Hadi gel. Ya bir tane bir ipin bulursun bir şey. Hadi gel.
Şu parkın orada belki bulurduk ya, oraya getirebilseydik.
Ya vallahi benim kemer var, çıkarsan pantolon.
Çıkar çıkar. Çıkar al, hayvan heba olmasın buralarda.
Vallahi.
Buralarda yalan olur ha.
Abi bir iki bir şey var.
Şuraya baksana tipine mipine maşallah.
Hadi gel, hadi gel gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz.
Şöyle karizması.
Hadi gidiyoruz. Yok dur dur bak duracağım.
Gelmez öyle gelmez. Al kucağına al bence vallahi.
Ya kocaman tutarım.
Araba maraba var mı?
Ulan peş, ya yürüyerek gideriz. Taksi atar götürürüz.
He. Araba varsa 10 numara.
Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Hadi gidelim.
Ama gerçekten kaçırılmaz biliyor musun?
Ulan kaçıyor.
Kaçırma onu, kaçırma, yok yok.
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor. Niye alayım? Abi bu sokak hayvanı olmuş ya artık ya.
Zaten dışarıda kala kala öyle olmuş.
Hele bak, hele bak, hele bak. Hele bak. Niye ben dinlemiyorum? Niye ben dinlemiyorum? Ben niye dinlemiyorum? Bak, bak.
Reis böyle ufaktan böyle yanında böyle bir videomuzu çeksene.
Suratıma bak. Bak gördün mü? Hadi git, hadi git. Hadi git. Hadi git.
Aslan parçası. <laughs> Çok akıllısın lan sen, çok güzelsin ha esasında.
Doberman ya. Oğlum ne oldu sana? Kim karıştı sana? Niye küsmüşsün?
Tüylere baksana pofidik pofidik ya.
Niye küstün? Niye küstün?
İşleri de sağlam ha yerinde.
Niye küstün? Bak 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 bak.
Ey maşallah.
Bak kafanı kaldır.
10 numara üstü muazzam bir şey ya.
Nerede?
Buna tasma takman lazım ya.
Çıkarsana kemerini ya.
Abi dur ben çıkarayım da.
Kemeri çıkar çıkar. Çıkar gitmesin, hayvan çok güzel ya.
Vallahi güzel ya.
Dur oğlum dur.
Çıkarsa.
Hayır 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 hayır.
Dur. Hayır, hayır. Bak laf dinliyor ha. Anladın mı?
Çıkar tak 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 boynuna tak.
Hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz.
Heh, aynen öyle.
Kemer oğlum gitmesin.
Yo yo hiçbir yere gitmez.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi git hadi oğlum hadi.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel gidiyoruz.
Dikkat et, ısıracak seni.
Hadi gel. Ya sende bir parça ip yok mu ya? E var ya ip.
Isırır seni ya. Isırır seni.
He?
Abimiz onu sahiplenecek.
Yok hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Yo yo sırma hafif bir zorla, hafif zorla gelir.
Hadi gidiyoruz.
Heh.
Hadi gidiyoruz.
Öyle değil, öyle değil.
He?
Yavaş yavaş otursa ondan sonra şöyle arkandan gelir.
Hadi gidiyoruz.
Elleme onu.
Hadi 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 gel.
Hadi oğlum hadi. Hadi git. Hadi git.
Hadi. Hadi. Ne? Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Oğlum gidiyoruz lan. Lan gidiyoruz.
Hafif çek, hafif çek.
Hadi gidiyoruz.
Çek hafif çek bir zorla.
Hadi gidiyoruz. Ya bu çok inatçı.
Değil mi? Bunun cinsleri böyle zaten.
Dünyanın en inatçı hayvanı.
Bu Çin köpeği değil mi?
Aynen öyle.
Ondan öyle.
Hadi gel. Abi bu bir yere gidiyor. Bu burada bir yere.
Bu bir yere gidiyor ya.
Vallahi.
Buraya yaymak için gelmiş olmasın?
He aynen öyle. He?
Yok yok. Ben bu köpeği ilk defa burada gördüm ya.
Sahibinin yanına gidiyor.
Sen buradasın değil mi? Çevre temizlik değil mi?
Tabii tabii. İlk defa gördüm ben onu burada ya.
Gel hadi. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz. Hadi yavrum gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Kadınlar pazarına gidiyor.
Hadi gel gidiyorum, eve gidiyoruz. Hadi eve gidiyoruz.
Kadınlar pazarına gidiyor.
Oğlum eve gidiyoruz. Hadi hadi.
He?
Kadınlar pazarına gidiyor bu köpek.
Hadi dur bakalım.
Dur dur koklattır onu. Doğru söylüyor. Git git biraz işe yiyecek hayvan. Onun için salmışlar.
He.
İşeyecek mi?
Sahibi burada değil ya. Buradakilerin geneli evsiz zaten.
Kirlenmiş abi, kirlenmiş.
Reis köpek sana emanet.
Arkadaşlar çok güzel. Ama hayvanın sahibi var mı yok mu şu an etrafta ona bakıyoruz. He? Çok güzel değil mi? Gerçekten şahane ötesiymiş. Yani bu köpeği şu an parayla almaya kalkışsan en az 10.000 lirası var.
Yok ya.
Tabii tabii.
Allah Allah.
Tabii ya, köpek bakımlı ya.
Köpekler var.
Temiz bir şey. Orada değil sahibi falan ya. Ha bak alıştı sana ha. Alıştı alıştı. Yo yo, alıştı sana.
Karnı aç bence, karnı aç.
Şimdi götürürsün onu.
Hadi gel. Al işte abi.
Heh, alıştı ya.
Taksi atlayın abi.
Aynen öyle. Taksiye atla onu götür.
Karşıya geç.
Bak geldi, gördün mü?
Bence burada bin taksiye, burada dönüş var.
Çok güzel bir şey ya. <laughs> Vallahi alıştı sana harbiden sana. Yemin ederim alıştı.
Yok baktı şey yok. Zarar vermiyor ya.
Hayvan biraz şey yapmaya çalıştı. Biraz tanımaya çalıştı.
Muhtemelen zarar görmediği için hani önce zarar veriyor mu vermiyor mu ondan.
Tabii. Tabii.
Alıştı vallahi baksana.
Chow chow bir köpek. Bunlar chow chow olarak geçiyor. Evet şu an tamamen alışmaya başladı. Bakalım yavaş yavaş. Biraz zorluk çıkarmaya başladı ama şu an kendine geldi. Sanırım abimizle beraber gidecek. Çok da güzel bir sahip olacağını düşünüyorum. Rahat olsun, rahat. Böyle koklamasını moklamasını yapsın. Yavaş yavaş kendi isteğiyle hareket etsin. Kokunu bırakacak o kokunu.
İşini yapacak.
Bak. Yemin ederim alıştı.
Anlamadım. Abim çıkan olursa ben şeydeyim. Beyoğlu Balo Sokağı'nda.
Ben videoyu atacağım. Neredesin?
Beyoğlu Balo Sokağı'nda.
Senin numaranı alayım.
Balo Sokağı'ndayım.
Tamam, numaranı alırım. En azından bir sahibi çıkarsa araşırız.
Evet tamam. Nerede kaldın? Al al. Al da benim ya.
Dur ha şurada yazarız. Dur öbür tarafa geçelim.
Arkadaş hadi gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Ne var ama? Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa, bak buraya git. Baba sen hiç numara alma bu.
Allah Allah. Sen mi bakacaksın ona?
Valla bakarız buna ya.
Bakacaksın mı? Bence bırakma.
Benim köpeğim var. Benim köpeğim var ya.
Bence hiç bırakma onu, çok güzeldir he.
He. He, hiç numara gerek yok. Videoyu da.
Hiç gerek yok ama direkt sen onu besle.
Videoyu. He.
Çünkü öyle.
Benim aynısı vardı öldü ya, sana resmini göstereyim.
Maşallah şu karizmasına bak.
Gel.
Bende de aynısı var.
Bak.
Göstereceğim biraz sonra.
Ne yavrusunu göstereceğim ya, o benim kız hastaydı, benim küçük kız var ya. Benim şimdi şey var bak ben sana göstereyim.
Senden daha iyi bir sahip bulamayız. Ben sana kadar.
Bende bir tane, bende fırıldak var bir tane. Şimdi sana göstereyim. Hani kızlar seviyor diye ben abi.
Evin içinde besleyeceksin değil mi?
Yo, dükkan var, kimse var ya, yerim var.
He, dükkan.
He.
10 numara.
Bak şimdi sana göstereyim. Bende hastalık var.
Güzel bir kulübe yaptın mı onu? Ben de hastayım onlara ya.
Ne kulübe? Bak ben şimdi sana şimdiki köpeği göstereyim. Anladın mı?
Süs köpeği he.
Evet, fırıldak fırıldak adam. Tam bir fırıldak ya.
Sen bundan daha güzel bir köpek bulamazsın.
Hadi gel, hadi gidelim, hadi, hadi gel.
O kadar söyleyeyim sana.
Hadi, hadi gidelim. Gel.
Reis böyle bir şey yapayım, haber tasmasıyla böyle onu şey yapayım da hani en azından
Hadi gel.
ne olur ne olmaz, belki gerçekten onu arayan bir insan vardır.
Ya, ya gel, boş ver, boş ver. Sen boş ver, paylaşma, paylaşma. Yani bu kadar zahmete katlandık şimdi götüreceğiz.
Allah Allah.
Valla çocuklar alışacaklar. Anladın? Ben şimdi bu hafta açtım maşını yaptırırım. Anladın mı?
Yap yap yap.
Ya ben kurt köpeği aldım, Çerkezköy'e gönderirim.
Artık abimizin köpeğidir. Zaten sokaktaymış arkadaşlar. Baya bir yıpranmaya başlamış hayvan.
Tamam abi, hadi görüşürüz abi. Hadi gidiyoruz.
Çok da güzel bakacağından eminim.
Şimdi. Hadi gel.
Acıkmış zaten herhalde hayvan. Belli ki dışarıda dışarıda kaldı ya.
Gel.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.